Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün albümümüzden ne var?
Albümümüzü tanıtıyoruz. Albümümüzü hemen gösterelim.
Ben tanıtıyorum.
Bekle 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 bekle. Ben kamerayı çekeyim. Hadi. İşte paketi böyle. Gördüğünüz gibi.
Bekleyin, bekleyin.
Yere koy.
Şöyle.
Arabalar da var bu arada. İşte açıyorum. İlk olarak bizi birinci sırada İlk olarak bizi Karim Benzema.
Çek. Benzema, Sergio Aguero, Lewandowski, Bale, Neymar, Lionel Messi, Ronaldo, Muhammed Salah, Kylian Mbappe özellikle
En iyisi Kylian Mbappe. En zor çıkabilecek isim.
şöyle göstereyim.
İşte. Ve burada Karim Benzema yine. Sergio Aguero, Robert Lewandowski, Gareth Bale.
Neymar'ımız yok. Bir oldu. Lionel Messi, Ronaldo, Muhammed Salah, Kylian Mbappe.
Ve şimdi Erling Haaland.
Bir oldu. Haaland, De Bruyne, Firmino, Pogba, Zlatan İbrahimovic'imiz yok. İki oldu. Vinicius, Luka Modric, Hakan Çalhanoğlu, Kroos, Haaland arabamız yok. 3 oldu. De Bruyne, Roberto Firmino, Paul Pogba yok. 4 oldu. Zlatan İbrahimovic, Vinicius, Luka Modric, Hakan Çalhanoğlu, Toni Kroos.
Ve son.
Zaten 4 tane var, fazla yok arkadaşlar. Eden Hazard, Sergio Ramos, Edin Dzeko, Harry Kane, Ne?
Edin Sadio Mane, Antoine Griezmann, İlkay Gündoğan, Marcos Rashford, Bruno Fernandes,
Eden Hazard,
Ramos,
Edin Dzeko, Harry Kane, Sadio Mane, Antoine Griezmann, İlkay Gündoğan ve Marcos Rashford ve Bruno Fernandes.
Ve şimdi yedekleri arkadaşlar, yedeklerimizi de göstereceğiz.
Ve aldık.
Ve işte yedeklerimiz, bekle, çekil.
Çekil, ben göstereceğim onları da.
Yedeklerimiz.
Yine Rashford, Harry Kane, Paul, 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 Paul,
Pogba, Sergio Agüero'nun arabası,
Ramos, Aa, Aguero'muş. Rashford, şöyle göstereyim.
Modric,
Modric,
Zlatan.
Araba.
Cristiano Ronaldo.
Saçma Ronaldo. Lionel Messi. Lionel Messi. Harry Kane. Haaland. Eden Hazard. Sergio Ramos.
Luka Modric.
Luka Modric. Şöyle göstereyim. Harry Kane. Hazard. Roberto Firmino. Erling Braut Haaland. Zlatan İbrahimovic arabası yine. Yine Zlatan İbrahimovic arabası yine. Paul Pogba, Harry Kane, Paul Pogba, Paul Pogba, Benzema arabası, normal Benzema ve Sergio Ramos
Ve milli futbolcumuz Hakan Çalhanoğlu.
Çalhanoğlu.
İşte gösterdik yedekleri.
Şöyle Ver.
Hakan Çalhanoğlu. Tamam. Tamam. <laughs> Hakan Çalhanoğlu. İşte yedeklerimiz Hakan Çalhanoğlu. Ve albümümüz zaten gördünüz.
Şöyle göstereyim.
Tekrar bir Mbappe göstereyim. Ver. Arkadaşlar tekrar Mbappe.
Ay canına.
Kylian Mbappe.
Şu yıldız ben sayıyorum. Şunu çıkıyor.
Bunu bir arkadaşım verdi, Muhammed Salah'ı. Messi'de.
Ne çıkıyor? Bekle burada ne?
Arkadaşlar bu çıkabilir. Bu çıkarsa tekrar bir şey çıkabilir.
Okumak istemiyorum.
İki şey çıkabilir. PlayStation 5 çıkabilir. Tablet çıkabilir.
Türkçe yazıyor
Trotinet. Bu şey çıkabilir. Motor. Bisiklet ve
Şu neydi ya?
Trotinet ve forma ve şey. Adını bilmiyorum. Ve bu videomuzun da sonuna geldik.
Arkadaşlar çıkarsa şuradan gel ver. Şunlardan bir tane ver. Bundan bir tane ver. Ve bir günde bunlardan bundan bir tane, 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 bundan bir tane var.
Ve Şimdi çevir. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Bu arada bir Benzema. <laughs> Metin'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Mutlu kalın.